Arkadaşlar tekrar selam. Bugün çok fazla tercih edilen bir beslenme şekli ve Herbalife'dan biraz bahsetmek istiyorum size. Nedir bu beslenme şekli? Tahmin ettiğiniz gibi aralıklı oruç ve Herbalife'la bunu nasıl bir araya getirebilirsiniz ve işimizi nasıl daha kolaylaştırabiliriz? Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum size. Ben de yapıyorum ara sıra, haftanın bir günü veya iki günü neler yaptığımı da anlatacağım size. Ve nasıl sonuçlar aldığımı, ne gibi değişimler yaşadığımı anlatmak istiyorum. Ve denediğim çok özel bir şey var arkadaşlar. Onu da açıklayacağım size, bahsedeceğim ve müthiş sonuçlar aldım. Videonun tamamını izlemenizi tavsiye ederim. İlk etapta bunu çok fazla öneriyorlar, söylüyorlar. Fakat parantez içinde şunu belirtiyorlar. Aralıklı oruç kilo vermek için bir yöntem değil. Yani kilo veriyor musunuz? Tabii ki veriyorsunuz. Çünkü vücut hazırda olan yakıtı kullanıyor. Bunun için bir fırsat veriyorsunuz aslında. Vücudun aslında aralıklı oruç bana göre, benim yaşadıklarım uzun zamandır yapıyorum. Vücudu onarmak için bir verdiğiniz bir zaman, ama bu zamanda sadece vücuttaki hasarları değil, yani hücreniz de yeniliyor, işte göz kaliteniz de artıyor, cilt kaliteniz de artıyor, daha iyi hissediyorsunuz ve doğal olarak vücut hazırdaki yağlara yönelip bunları kullanmaya başlıyor. Şimdi aralıklı orucu çok fazla bahsetmeyeceğim çünkü birçoğunuz biliyorsunuzdur muhtemelen. Benim buradaki amacım size aralıklı oruç ve Herbalife'ı birleştirerek çok daha hızlı nasıl kilo verebilirsiniz, çok daha sağlıklı nasıl kilo verebilirsiniz ve Herbalife'ın içindeki vitamin ve mineral ve protein depolarından daha yoğun bir şekilde nasıl faydalanabilirsiniz, onunla ilgili bilgi vereceğim. Bir de aralıklı oruçta Herbalife'ı nasıl kullanabilirsiniz, bununla ilgili bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Benim yaptığım aralıklı orucu saatlerini söyleyeyim size. Ben akşam 5'te en son yemeğimi yiyorum. Ama en son yemeğimi sağlam bir yemek yiyorum. Mesela sağlam bir yemek dediğimde hani öyle dolu dolu değil de örnek gösteriyorum, bir bakliyat yiyorum. Varsayalım nohut yiyorum. Basmati pirinciyle yapılmış güzel bir pirinç pilavı yiyorum. Hemen yanında işte bir salata yiyorum. Küçük bir porsiyon salatamı tüketiyorum. Bir tane bir bardak bitki çayımı, yani Herbalife'ın termo çayını içip olayı kapatıyorum. Şimdi yaşadığım şey nedir? Hiç aralıklı oruç yapmayanlar için söylüyorum. Saat 9-9.30 gibi hafif bir açlık vuruyor. 8-9 bu saatlerde birçoğumuz yaşamışızdır bunu. Şimdi o ana geldiği anda yapmanız gereken şey şu. Ne yapıyorsunuz? Ya ben acıktım, gidip hemen buzdolabına saldırıyorsunuz. Arkadaşlar buradaki en önemli kilit nokta bu aslında, bu, biliyor musunuz? Vücut sadece sizi yokluyor. Diyor ki saat o 8'lerde 9'larda ya Melih hani Var mı bir şey? Hani bize bir şey çıkar mı? Var mı bir yemek? Bunun sinyalini gönderiyor aslında. Çünkü bizi bir evin içinde veya buzdolabının yakın bir yerinde olduğumuzu bilemez vücut. Belki sokakta, dağın tepesindeyiz. Bizim de ona vereceğimiz mesaj şu. Ya vücudum, sevgili işte bünye, beyin, ben sana şu an bir şey veremem. Şu an elimde yok, yanımda da yok, kusura bakma. Yani şey gibi düşünün. Sizden birisi borç para istiyor. Bir umutla gelmiş yanınıza. Senden bir borç para istiyor. Sen de diyorsun ki yok, kusura bakma diyorsun. Ne yapar? Diretir mi senden hala borç para almak için? Hayır, diretmez. Belki bir daha söyler, ya olsaydı iyi olurdu der. Sonra geri döner ve gider. Aynı bu şekilde sistem çalışıyor. Saat 8'lerde 9'larda bu açlık hissi bir vuruyor. Sen diyorsun ki hocam yok, kusura bakma, hadi geldiğin gibi geri git diyorsun. Ve o da diyor ki bir yarım saat 20 dakika seninle bir uğraşıyor. Sonra geri gidiyor. Geri gidiyor ama ne zamana kadar geri gidiyor? Geri dönmemesiye kadar geri gidiyor. Bunu deneyin. İlk birkaç gün belki zorluk çekebileceksiniz. Birkaç kez sizden <laughs> borç isteyebilir. Fakat ondan sonra borç istemeyecek. Buna emin olun arkadaşlar. Garantisini veriyorum size. Sonra sabah kalktığınız zaman kalıbımı basıyorum. Kesinlikle aç uyanmıyorsunuz. Bunu her zaman yaşayacaksınız. Çünkü vücut hala rezerveleri tüketmeye dönüyor. Yani şunu demeye çalışıyor. Melih, senden ben borç alamadım. O zaman ben gidip başka şekilde bu parayı bulmam lazım. Nereden buluyor? Yağ depolarına gidiyor. Aa diyor, burada yağ depoları varmış diyor. Bankada kenarda paralar birikmiş diyor. Benim bundan haberim yoktu diyor. Bunları kullanayım ben diyerek başlıyor onlarla meşgul olmaya. Doğal olarak o yağları tüketiyor. Yağları tüketiyor. Hücrelerin kenarında, mitokondri dediğimiz hücrelerin kenarındaki o atıkları yemeye başlıyor. Ve onlarla besleniyor. Doğal olarak vücut hücreleriniz yenilenmeye başlıyor. Yağlarınız yakılmaya başlıyor. Sistem bu şekilde çalışıyor. Hasarlı organ varsa, onarabileceği miktarda hasarlı organ varsa onları onarmaya çalışıyor. Sabah kalktığım zaman ben 9'da yapıyorum ilk kahvaltımı. Şimdi burada anlatmak istediğim size şey burası aslında. Kilit nokta burası. 16 saat aç kalmış oluyorsunuz. Şimdi 16 saatlik açlıkta hücreler öyle bir durumda ki, yani nasıl söyleyeyim size, öyle bir yakıt bekliyorlar ki aslında belki açlık sinyaliniz hala yok. Olabiliyordu, olmayabiliyordu. Ben denedim, 12'ye kadar falan açlık sinyali gelmediği anları yaşadım. Şimdi o sabah öyle bir hücre, öyle bir açık ki yani sizden ne gelirse onu alıp sömürecek. Fakat hücre öyle bir durumda bir yakıt bekliyor ki bu yakıt eğer çok güzel bir yakıt olursa, içinde vitaminler, mineraller, proteinler, B12'ler, işte selenyum, C vitamini, kalsiyum hepsi bir arada olursa ne olur? Bu hücreler onu resmen sömürür ve bütün hücrelere, bütün kan yoluyla işte saçınıza, tırnağınıza, kalbinize, damarlarınıza kadar gönderir ve vücut bayram eder. Vitamin, mineral bayramı yapar. Bunu çok fazla tokken vücut yapamıyor. Yapıyor ama bir miktarı alıyor, bir miktarını kullanıyor. Doğal olarak yakıt ihtiyacı olmadığı için diğer miktarını da atıyor. Şimdi yakıt ihtiyacı var. Doğal olarak o vermiş olduğunuz yakıtı tamamıyla kullanıyor. Ve o yakıt çok kaliteli bir yakıt olursa, bakın burada kilodan bahsetmiyorum arkadaşlar. Müthiş bir vücut kaliteniz olur. Müthiş bir hücre kaliteniz olur. Müthiş bir enerjiniz olur. Yaşama sevinci gelir. İnanın bana bunu göreceksiniz. Birçok mutluluk hormonunuz çalışacak. Bunu bir denemenizi tavsiye ederim. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Saat 9'da güne shake ile başlamamız gerekiyor. Yani hem kilo vermenizi hızlandıracak hem de dediğim gibi hücreleriniz bayram yapacak. Şimdi 9'da shake ile başladık. Peki yetecek mi? Yetmeyecek. Çünkü kalori eksiğimiz olabilir. Yani Herbalife sütle kullandığınız takdirde bir porsiyon shake 220 kalori. Ben ne yapıyorum? Hemen söyleyeyim. Shake'imi içiyorum. Oruçlu olduğum, aralıklı oruç yaptığım zamanlarda. Hemen shake'imi içiyorum. Bir küçük tabak zeytin, 8-10 tane zeytin. Varsa küçücük bir dilim ekşi mayalı ekmek ama küçük bir dilim ekşi mayalı ekmek üzerine çok az ince sürülmüş doğal bir fıstık ezmesi. İçinde katkı olmayan doğal bir fıstık ezmesi. Çok az ama kilo problemim yok. Bakın dikkat edin. Eğer kilo probleminiz varsa sadece bir shake, yanında belki de <clears throat> çok özür dilerim, küçük bir muz parçası, işte muz veya işte ne bileyim birkaç tane kuru yemiş, çiğ badem, ceviz gibi şeyi tüketebilirsiniz. Diğer acıkma saatim ne oluyor? Saat 1 gibi falan, 1-2 gibi acıkıyorum. Güzel bir baklagil yemeğimi yiyorum. Hiç korkmadan istediğimi yiyorum. Eğer tatlı canım istiyorsa tatlımı da yiyorum. Kilo verme yöntemi olarak da anlatıyorum bunu. Bunu kendiniz de uygulayabileceksiniz. Eğer o gün oruç tutmayacaksam akşam 5-6 gibi tekrar güzel bir yemeğimi yiyorum ve günü tekrar bitiriyorum. Şimdi burada Herbalife'la birlikte nasıl yapabilirsiniz? Dediğim gibi sabah güzel bir shake, yanında işte birkaç tane ceviz veya fıstık ezmesi, işte fıstık, fındık gibi şeyler tüketebilirsiniz çok az. Öğlen istediğiniz yemeği yiyebilirsiniz. Geldik akşama, kilo verme programındasınız ve Herbalife'ı nasıl vereceksiniz? Sabah yaptığınızın aynısını yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir porsiyon shake, yanında 3-5 tane zeytin, işte belki de bir dilim, dediğim gibi küçük bir dilim Ekşi mayalı ekmek üzerine, kızarmış bir ekmek üzerine sürülmüş bir fıstık ezmesi. İsterseniz yanında küçük bir salata bile yapabilirsiniz. Bunu yapmanızın sebebi ne? Çünkü neden akşam shake'te yetmez diyorum? Çünkü akşam dediğim gibi bir oruca girecek. Yani vücut bir yakıt tüketimine girecek. Yine sağlam bir akşam öğünü olması gerekiyor. Akşam öğünü yine dediğim gibi shake'le birlikte olduğu takdirde metabolizmanız çok daha hızlı çalışacak. Çok daha sağlıklı bir şekilde hücrelerinizi doyurduğumuz için çok daha sağlıklı bir şekilde o yakıt tüketimini, yani vücut depolarını yakmaya devam edecek. Bunu yaptığınız takdirde arkadaşlar inanın, bakın ben bunu denedim, danışanlarımda da deniyorum. Çok güzel sonuç alacaksınız, çok hızlı sonuç alacaksınız. Kilo zaten vereceksiniz ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Sadece kilo vermek olarak bakmayın vücudunuza. Sağlıklı bir vücutsa sağlıklı bir şekilde kilo vereceksiniz. Yani ayda 3 ila 5 kilo arasında kilo verebilirsiniz ama belki 4 beden incelebilirsiniz. 4 santim incelebilirsiniz. Yani yaklaşık bir beden incelebilirsiniz. Kilo vermekle incelmek ayrı şey. Çünkü yağı kullanacak, yakıtı kullanacak, karın bölgesindeki yağı kullanacak. Peki ne kadar aralıklı oruç yapmanız gerekiyor? Ben haftada 2 veya 3 kere yapıyorum. Herhangi bir kilo problemim yok. O yüzden rahatlıkla yapabiliyorum. Haftanın 4 günü 5 günü rahatlıkla yapabilirsiniz. Kilo probleminiz varsa, hiç yapamıyorsanız 2 veya 3 kere, 2 kere yapabilirsiniz rahatlıkla. Şimdi gelelim videonun en sonunda söyleyeceğim şeye demiştim. Bir şey daha keşfettim ve arkadaşlar kesinlikle tavsiye ederim. Kilo probleminiz olsa da olmasa da bunu bir deneyin ama kesinlikle kendinizi zorlamayın. Ben aralıklı oruç yaptığım zamanlar, ben biliyorsunuz bisiklet ve crossfit yapıyorum. Yani bisiklet sporu, eğer hava yağmurluysa da salona gidip güç antrenmanı yapıyorum. Yani vücut ağırlığımla antrenmanlar yapıyorum. Akşam 5'te arkadaşlar dediğim gibi en son yemeğimi yedikten sonra sabah kalkıyorum. Bir büyük bardak ya Herbalife Aloe içiyorum veya bir bardak sadece su içerek içtikten sonra bir saat sonra, yarım saat, bir saat sonra gidiyorum sporumu yapmaya. Evet, aç karnına. Bu saat kaç gibi oluyor? 7.30 gibi. 7.30'da bir gidiyorum arkadaşlar. Bu kadar rahat bir spor yapımı yok. Ne yapıyor biliyor musunuz? Deli gibi yağı sömürüyor vücut. O spor esnasında kullanmış olduğunuz enerji tamamen yağdan geliyor. Vücutta geri kalan o atıkları yakıyor. İşte vücutta kalan o glikozu yakıyor. İşte vücutta kalan o hücrelerin etrafındaki hurdaları kullanıyor. Vücuttaki o karın bölgesindeki yağı yakıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani deli gibi atık kullanıyor. Çünkü yakıt yok. Kullanmış olduğunuz, almış olduğunuz, ağızdan almış olduğunuz bir yakıt yok. Doğal olarak çok basit bir mantık. Doğal olarak o yakıtı kullanacak. Doğal olarak ne yapacaksınız? Deli gibi incelme yaşayacaksınız dostlar. Bunu kesinlikle tavsiye ederim. Gidip de deli gibi salon sporları yapın demiyorum. Deli gibi gidip benim gibi bisiklete binin demiyorum. Ama sabah çıkın, o oruçlu hala devam ettiği o süreçte sabah 7 ile 9 arası çıkın, bir 20 dakika hızlı tempo yürüyüş yapın. Bakın kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Bunun garantisini veriyorum ve çok daha hızlı kilo vereceksiniz ama parantez açıyorum ama koca bir parantez açıyorum arkadaşlar. Müthiş incelmeler yaşayacaksınız. Bunu kesinlikle tavsiye ederim. Deneyin. Ben buradayım. Sorularınız, yorumlarınız olursa Instagram adresimi paylaşıyorum. Altta yorum da yapabilirsiniz. Bu arada Herbalife ürünlerine sağlıklı, güvenli bir şekilde ulaşmak için bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Ücretsiz koçluk hizmetini yapacağıma söz veriyorum size. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, fit kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.